İşte darbe ile mücadele ediyoruz adı altında bizlerle mücadele ediyorlar. Asıl darbeye karşı direnen demokrasi güçleriyle mücadele ediyorlar. Ortada darbeyle mücadele falan yok. Ya defalarca sordum. Nerede bunun siyasi ayağı ya? Darbe gerçekleşseydi, bunlar başarılı olsaydı, kim bakan olacaktı, kim başbakan, kim cumhurbaşkanı olacaktı ya? Vali olacak olanlar kimlerdi? Niye bunları açıklamıyorsun? Bilmem doksan iki senesinde, seksen beş senesinde cemaatin dershanesine gitmiş öğretmene yakasına yapışıp işten atıyorsun. Tamam. Cemaate bilmem bankasından, Bank Asya'dan havale yapmış ya. Suçu bu, havale yapmış. Memuru işten atıyorsun. Tamam hadi. A K P'nin içinde kaç tane darbeyi haber alan veya darbenin içinde olan milletvekili var? Kaç tane? Niye açıklamıyorsunuz? Niye? İş garibana, fakir fukaraya gelince aslan kesiliyorsunuz. Darbeyi eniştemden öğrendim diyor. Yalan. Külliyen yalan. Darbeden senden, benden, enişteden, MİT'ten önce haberi vardı. Her şey bir bir artık ortaya çıkıyor. Bunlar artık konuşmanın zamanıdır. Darbenin istihbaratını alacaksın önceden, tedbirini alacaksın. iki yüz yirmi beş insan yaşamını yitirecek, sırf sen kendi iktidarını sağlamlaştır diye bir darbe tehdidini önlemek yerine harekete geçmelerini bekleyeceksin. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük kumpaslarından biriyle karşı karşıyayız. Darbe içinde darbeyle karşı karşıyayız. Bu hakikati herkes şu koridorda konuşuyor da kimse şu mikrofonda, kürsüde artık konuşmaya cesaret edemiyor. Biz de konuşmasak kim konuşacak? Bu hakikatler hep sır olarak, kulis bilgisi olarak mı kalacak? Şu darbecilerin isim isim elinizde olduğunu artık günler öncesinden listelerin elinizde olduğunu herkes biliyor artık. Yok efendim darbe gecesi eniştemden duydum. Bırak artık. Kim var A K P'de? Darbenin içindeki bakanlar kim? Senin bilgin vardı madem. Neden iki yüz yirmi beş insanın ölümüne göz yumdun? Neden parlamentonun bombalanmasına göz yumdun? Neden darbe girişiminde bulunanları teşebbüs aşamasında içeri almadı? Hesabına geldi çünkü. Böyle olursa işte memleketi yıllarca o halle kanun hükmünde kararnameyle yürütürüz. Milletin işte canı pahasına ortaya koyduğu direnişi de sahiplenir, buradan alır. Yıllarca memleketi götürürüz. Hesap bu.
Bunu bozan, oyunu bozan, bunu teşhir eden tek parti biz olduğumuz için de işi gücü bırakmış bizle uğraşıyorlar. Belediyelerimizle, vekillerimizle, çalışanımızla, gece gündüz bize karşı, dostumuza karşı, arkadaşımıza karşı, bize selam verene karşı devasa bir operasyon yürütüyorlar. Ama tek bir arkadaşımız bile bu hakikati, bu gerçeği unutmadan mücadele etmeye devam edecek. Biz ne darbeden ne diktatörlükten yana olmadık. İşin hakikati, gerçeği budur değerli kardeşlerim.